Yeniden merhaba herkese. yirmi dördüncü günün son etabı. Pendik'ten Dragos'a doğru yürüyoruz. İnternet problemi olduğu için buralarda çok kalabalık olunca katılım. Herkes de internete cep telefonuna yüklenince servis sağlayıcılar yetiştiremiyorlar. İnternete bağlanamayınca başlangıç yayını yapamadık. Biraz önce Genel Başkan kortejin en önüne geçti. Arkasında da katılımcılar. Az önce Özgür Özel bugünkü iki etaptaki katılımcı sayısının iki yüz on beş bini geçtiğini söyledi. İkinci, üçüncü etapta öğlen tatilinden, öğlen molasından sonra daha yoğun bir katılım var. Onun da üzerine geçen bir sayı var. <clears throat> Sahil yolundayız. Dragos'a doğru yürüyoruz. Gündüz yaptığımız yayınlarda anons etmiştik. Yarın Dragos'tan Maltepe Meydanı'na üç kilometrelik bir yolu Genel Başkan tek başına yürüyecek. C H P'nin kalesi Kartal'a hoş geldin Gandhi Kemal pankartı. Kartal Gençlik Kolları'nın hemen yanında da Kartal İlçe Örgütü'nün C Türkiye'nin umudu, Adaletin Yılmaz savunucusu Sayın Genel Başkanımız Kartal'a hoş geldiniz pankartı. Ve artık Kartal sınırlarındayız. Geçelim araya.
Şeker gibi diri. Hak, hukuk, adalet. Serdar.
Efendim abi.
Araba arkada bir tane onu alıp ilerleyemiyoruz. Hak, hukuk. Ali Şeker'e şey çekti, bir şey verdi, Müslüm Özer'e verdi, bir de akşamın genel başkanı. Vermem lazım. Oku istersen.
Tamam tamam. Doktordan alırım. Şu güzel kızı da çekelim. Hanımefendi bakar mısınız? Bu ne güzellik böyle.
Teşekkür ederim. Abla buz gibi bir lira.
Buz bir lira, buz buz. Buz gibi. Evet, kortejin ön tarafı orada. Ben burada kalıp katılımcıları göstereceğim biraz daha. yirmi üçüncü gün. yirmi dördüncü gün son etap. Pendik sahilden Kartal Dragos'a doğru yürüyoruz ve yürüyüşü tamamlıyoruz.
Görünen kalabalık, görünen kalabalıktan yok yok.
Hıdır abi yine geldi.
Yarın gelmesi lazım. Yarın gelmiyorsa sorun var.
Üniversiteler özgürlük isteyen öğrenciler burada.
Mecliste de diyor. Mecliste. Adalet!
Sağ olun. Başkan ne haber? Mustafa Albayrak Kartal Örgütü'nden. yirmi dördüncü günün son etabı. Adalet yürüyüşçüleri Kartal istikametine doğru yürümeye devam ediyorlar. Dragos sahiline <laughs> yine yakalandık.
Çok popülersin, çok.
Askeri kuruluşlardaki sivil memurlara Simsen de.
Lazım akşam için.
Burada konuşalım. Gidin gidin, sonra görüşürüz.
Canım benim.
<laughs>
Hak, hukuk, adalet. Akşam kaç diyelim Murat abi?
Beşte falan biter, yedide. Ee, Derya şey soruyor.
Hayır, bunu söyleme ya. Hiç bu çocuk hep böyle.
<laughs> Tamam tamam.
Herkese söylüyor. Sonra ona kalmıyor.
Yanlardaki büyük binaların katlarından adalet yürüyüşlerine destek gelince onlar da alkışlayarak karşılık veriyorlar. Adalet!
Daha gelmeye devam ediyorlar. yirmi dördüncü günün son etabı adalet yürüyüşçüleri Kartal'a yürümeye devam ediyor.
Yani kamu var.
<laughs> Sağ olun.
Şeker T V mi?
Evet.
Yine güzel. Hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Başlangıç. Mücadeleye devam.
Mustafa Kemal uyuyor. İstirahatta.
İyi uykular.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Sağ olun.
Bandanalar düdük, bandanalar düdük. Düdük var, düdük. Bandanalar, düdükler.
Evet, artık kortejin sonuna doğru geliyoruz. Önemli bölümünü gösterdik. Çok ciddi bir katılım var yine. Son etap bu etap. yirmi dördüncü gün Güven Park'ta başlayan yürüyüş Kartal Dragos'a kadar geldi. Son üç buçuk kilometreyi Genel Başkan tek başına yürüyecek. Yarın çok yoğun bir katılım bekliyoruz. O kadar katılım olunca internetimiz olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Yayın yapıp yapamayacağımızı da bilmiyoruz. TMMOB burada yine. Daha önce de katılmıştı. Bugün de son günde buradalar. Ee, biraz da sade bir vatandaş gözüyle yarın orada bir adalet arayışçısı olarak bulunmak istiyoruz. Bizim açımızdan da garip bir gün oluyor tabii. Son anlar, artık son yayınlar. Biraz sonra kapatacağım bunu. Kartal Dragos'a yürüyüp Dragos'ta da kamp alanını göstereceğim. Orhan abi yine her zamanki gibi kortejin en sonunda geride kalanları toparlamaya çalışıyor. Musa Çam'ı göremedim.
Musa Çam herhalde bir yerlere takıldı, şu anda yok.
Ve emekçiler, ee, bu kortejin yükünü çekenler, sessiz kahramanları. Orhan abi çok güzeldi. yirmi dört gün başından sonuna çok güzeldi.
Güzel. Ee,
Ee, sonlara gelince biraz galiba duygulanmaya başladık biz ama.
evet, evet. Alışmıştık herhalde.
<laughs>
Ee, çok alıştık. Ee, hakikaten yirmi beş gün olacak. Bugün yirmi dört gün. Şunu söylemek lazım. Ee, yürümek önemli tabii. Önemli olan amacımız neydi? Ne yapmak istiyorduk? Ne bekliyoruz? Bir tek amacımız vardı, adalet istiyorduk. Neden? Çünkü bu ülkede adalet bitmişti. Neden bitmişti? Fethullah Gülen darbe girişimini gerekçe göstererek ülkede kendine muhalif olan herkesi içeri atan, ülkeyi açık cezaevine dönüştüren A K P ve saray iktidarı on altı Nisan referandumundan sonra tamamen ülkeyi abluka altına aldı. Hakim ve savcılar üzerinde adaleti tüketti. Adalet tamamen saray rejiminin egemenliği altında bir kişinin iki dudağı arasında kaldı. Yani demokrasi tükenmişti. Yaşam güvencemiz yok. Mülkiyet güvencemiz yok. İnsan hakları minimum tükendi. Bireysel hak ve özgürlüklerimiz yok. O zaman biz bu ülkede ne yapıyoruz? Nasıl yaşayacağız? İnsan olduğumuz nereden anlaşılacak? İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli faktör neydi?
Düşünebilen, sorgulayabilme yeteneği olan ve bunu ifade eden bir canlıydı. Bu canlı eğer düşündüğünü hayata geçiremiyorsa, kendini doğru ifade edemiyorsa elbette orada bir sorun var. Medyayı kilitlemişsin, medya tamamen baskı altında. Demokrasi yok, kuvvetler ayrılığı yok, anayasa yok, bir adam hegemonyası var. Ve tabii ki adalet denen mekanizma, hukuk o adamın isteği üzerinde çalışıyor. Kimi isterse onu her türlü suçu işlese de affediyor ama öbür tarafta hiç suçu olmadığı halde demokratik eleştiri hakkını kullanan, yorum hakkını kullanan kim varsa herkesi içeri atıyor. Bütün bunları gördüğümüzde örneğin iki örnek vermek isterim. Bir bakanın oğlu kilolarca kokainle yakalanıyor, ona içici diye serbest bırakılıyor. Yine bakanların damatları ya da nüfuslu kişiler FETÖ'den içeri giriyor, nezle grip oluyor, onlara af geliyor. Ama öbür tarafta Nuriye ile Semih yüz günün üzerinedir. Açlık grevindeler, ölümle, ölümlerini, bedenlerini ölüme yatırdılar. Onlara af yok. Ya da çok daha ağır hastalıkları olan birçok insan var içeride ama onlara kesinlikle denetimli de olsa salıverme yok. Yani adalet bitti. Korku, irkilme, hegemonya olarak toplumun bütünü üzerinde egemenliğini sürdürüyor. Biz de on beş on beş Haziran'da başlayan adalet yürüyüşümüzde adaletin egemen olacağı bir toplum istedik. Yani basına adalet istedik. Tutuklu gözaltında olan birçok suçsuz insanın salıvermesi için adalet istedik.
K H K mağdurları için adalet istedik.
K H K mağdurları için, OHAL mağdurları için, doğamız, tarlalarımız, topraklarımız için, çevremizde gördüğümüz her şey için. Çünkü biliyoruz ki adalet yoksa demokrasi yok, adalet yoksa özgürlük yok, adalet yoksa barış yok, adalet yoksa ekmek yok, adalet yoksa huzur yok. Geldik, adım adım işledik Ankara'dan İstanbul'a ve şu anda son parkurumuzu tamamlayacağız. Yarın bu saatlerde Maltepe'de olacağız. Maltepe'de önce sesimizi üç maymunu oynayanlara duyuracağız. Görmeyenler görsün diye, işitmeyenler işitsin diye, konuşmayanlar konuşsun diye. Buradan aynı zamanda dünyaya da sesimizi duyuracağız. Dünyanın en önemli tarihsel yürüyüşlerinden birini tamamlamış olacağız, olacağız ve oradan da adalet istiyoruz diyeceğiz milyonlarla. Çünkü şu anda yüz binlerle gidiyoruz Maltepe'ye doğru. Milyonlarla adalet istiyoruz diyeceğiz. Ve seksen milyon için bunu isteyeceğiz. Kim olursa olsun, hangi düşünce, hangi anlayış, hangi yaşam biçimi, hangi, hangi etnik yapı, hangi mezhep, inancı, kimliği, kişiliği ne olursa olsun. Adalet gün gelecek herkese tek tek lazım olacak. Bugünün egemenleri on yıl önce mağdur olduklarını söyleyip Adaleti teslim aldılar. Bugün o mağdur olduğunu söyleyenler aynı baskıyı, aynı hegemonyayı diğer kitleler üzerinde yapıyorlar. İşte bütün bunları bitirmek, bu topraklarda insanca yaşayabilmek, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde bu ülkeyi yağmalatmadan, talan etmeden, yabancı tekellere peşkeş çekmeden bu topraklarda bu halkın insanları birlikte üretsin ve birlikte paylaşsın diye. Adilce ücret adaletsizliği, taşeronlaşma, yoksulluk, eğitimdeki sorunlar, sağlıktaki sorunların tümü adil bir ortamda ancak eşit olabilir, ancak dengeli olabilir. Bu anlamda her şey için adalet dedik, herkes için adalet dedik. Bu adalet yürüyüşümüz sonucuna ulaşıncaya kadar eylemliliğimiz değişik şekillerde devam edecek. Biz adalet istiyoruz. Bu topraklarda biz de yaşıyoruz. Birlikte yaşıyoruz. Kendini en üst mevkilerde gören, saraylarda görenler kendilerini muktedir sayabilirler. Ama bilmeliler ki bu topraklarda ne krallar, ne sultanlar, ne padişahlar geldi geçti. Geriye sadece direnip mücadele edenler. İlk kez halkımız kendi demokratik hakkını, kendi toplumsal haklarını, kendi özgürlüklerini kendi adımlarıyla, adalet adımlarıyla kazanma olanağına sahipler. Ve bunu kazandığımız gün bu coğrafyada sonsuza dek demokrasi, özgürlük, barış ve kardeşlik egemen olacak ve hiç bitmeyecek. Tekrar sabah söylediğimi yenilemek isterim. Bu coğrafyada biz kardeşçe onurlu yaşamak istiyoruz. Ferman padişahınsa bu topraklar, bu coğrafya, bu doğa, bunların tümü bizim. Büyük Ozan Nazım'ın dediği gibi en güzel sözü henüz söylemedik ve en güzel şarkıları hep birlikte henüz haykırmadık. Saygılar sunuyorum. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun. Saygılar sunuyorum. Şeker T V'ye sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü sadece sesimizi duyuran halka Şeker T V. Saygı, sevgi herkese. Yolunuz açık olsun.
Canlı selfie çekiyoruz. <laughs> Evet, kortej yirmi dördüncü günün son etabı. Pendik sahilden Dragos'a doğru gidiyoruz. Bir buçuk saat sonra Dragos'ta olacağız. Oraya vardığımızda tekrar bağlanacağız. Şimdilik kapatıyorum.